Bugün işte bu oyunu indiririm. Mikail bunu indirmişti. Ben de indireyim. Yani bu, bu oyunu indirdim. Biraz oynadım, size demiştim. Bakın. İstiyorsan girim şimdi. <laughs> Bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Bir ile açmayı unutmayın. <laughs> Konuşamadım, boş verin. İşte Mikail vardı. Ben bu oyunu yeni indirdim. Yani biraz sonra indirmiştim. Biraz oynayayım dedim. İşte oynadım. Şimdi bunu alayım. Bu arada bana yeni öğretiyor da. <clears throat> Bunu öğretiyor bana. Ben zaten bu oyunu biliyorum da. Bir kere indirmiştim bunu. Sonra geri sildim. Şimdi. Aha. Öl lan. Ne koyayım? Aha, adamlar geldi. Ana yok, kaybetmeyeceğim. Kaybetmeyeceğim. Acaba Mikail beni geçti mi? Ben soracağım ona sonra, Mikail bu oyunu niye sildi? Sildi mi acaba? Onu merak ettim arkadaşlar. Ölün. Bu da çok zor ölüyorlar gibi sanki bana geldi. Şimdi bunu yap. Götür bunu. Şunu yapayım. Öl lan. Ana. Oğlum sen de çabuk ol. Heh. Oğlum bu niye savaşmıyor? Direkt patrona. Şimdi Şimdi bunu koy. Ana kaybedeceğiz galiba. Ana. Şunu. Ulan bitmiyor lan bunlar. Ulan kaybedeceğiz. Aman ya. İnşallah kaybetmeyiz. İnşallah kaybetmeyiz.
Bu arada arkadaşlar yarın video çekmeyeceğiz. Niye diyeceksin? Ne diyeceksiniz? Çünkü ee, bu arada bittik. Çünkü e, yarın e, doktora gideceğim. Niye diyeceksiniz? E, benim bir yan tarafım ağrıyor da o yüzden arkadaşlar. Öbür yarın çekeriz. Akşam da çekemem çünkü çok uzak. Yani böyle ee, kaç kilometre var? Hmm, yüz kilometre. E, aynen yüz kilometre. yüz kilometre. Oğlum ben biraz daha buraya koyacağım. Onu kaybetmek istemiyorum diyecektim. Sık lan dev. Sen git. Aha aldık aldık aldık. Hadi dev öl öl dev öl. Dev öl diyorum. Lan ben ne diyorum? Ne diyorum? Patron öl diyorum patron. Lan ben ne diyorum lo? Ana. Hadi öldür. Ana. Bunu kaybedeceğiz, ben ne yapıyorum? Kılı. Dayan oğlum, dayan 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 dayan. Gel dev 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 gel oğlum, dev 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 dev. Oğlum git. Sık sık sana oğlum, sıkmıyor ya. Sıkmıyor, korkak mısın? Adam koyacağım. Aha niye korkuyor? Şimdi arkadaşlar şu maçı bir kazanayım, sonra videoyu bitireyim. Öl dev öl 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 öl. Ama ben niye vuruyorum kendime? Haydi kazandık kazandık kazandık. Bir bakayım. Ee, yani kazandık. Bir tane şeyimizi aldı. Bu arada arkadaşlar TikTok videolarını istiyorsanız like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yani abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Şunu bir yapayım. Of, ne çıktı? Of ne çıktı lo?
Bu kadar mı? Ana. Yok mu ya? Şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzu bitirelim. Bir saniye şunlara bakayım. Evet. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Birileri açmayı unutmayın. Dilim dönmüyor. <laughs> Evet arkadaşlar, onları unutmayın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir daha söylüyorum. İşte yarın oynayalım. Minecraft mı? Bu mu? Şu keçi mi? Kot mu? Yoksa kafa top mu? Yoksa Roblox mu? Brawl Stars mı? P U B G mi? Yoksa şu savaş oyunu mu? Ne istiyorsanız söyleyin bana, abone olmayı unutmayın. Ve bay bay. Görüşürüz.